Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi hava felaket. Gördüğünüz gibi kapalı. Hurricane olacak sanki. Birazdan bayağı bir yağmur yağacak burada belli. Biz depomuza doğru yola çıktık, gidiyoruz. Umarım sağ salim yavaşça varırız oraya. Depomuz burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutular var. Organize temiz bir depoya benziyor. Umarım güzel bir şeyler buluruz. En kötü paramızı çıkartalım. Ondan sonra kar yaparsak ne ala ne mutlu bize. Kardeşimin YouTube sayfasını burada paylaşıyorum. Onu da takip edebilirsiniz. Eğlenceli, değişik, güzel bir sayfası var. O da yeni başladı. Bu videonun altına linkini bırakıyorum. Şimdi birkaç tane soru cevaplayalım. TC arkadaşımızın bir sorusu vardı. Pazarda satamadığınız ürünleri ne yapıyorsunuz diye. 2 veya 3 kere deniyorum. Eğer hala satamadıysam bedavaya bir kuruma veriyorum. Onlar da birkaç dolar üzerine koyup satıyorlar. Devrim arkadaşımızın bir sorusu var. En pahalı alınan depo hangisiydi senin gördüğün? 19.000 dolara bir depo vardı. Koleksiyonluk bir depo alındı ama çok çöp çıkmıştı. Cihat kardeşimizin bir sorusu vardı. Çok karışık bir depo gördüğünüz zaman itiraz edebiliyor musunuz diye. Yani belki birisi karıştırdı. Hayır, kesinlikle öyle bir hakkınız yok. Zaten bunu ispatlayamazsınız da. O yüzden depoyu aldığınız gibi boşaltıyorsunuz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki depomuzda gördüğünüz çöpler falan vardı bayağı bir. Bu lokasyondan ilk defa depo aldım. Bu aynı gün aldığım iki depodan bir tanesi oydu, bir tanesi de bu depo. Burada da gördüğünüz gibi kutular var. Umarım o depo gibi boş kutular veya çöpler değildir. Şimdi bakacağız ve göreceğiz neler var içerisinde. Daha temiz duruyor, daha organize duruyor depo. Şu vakum çalışıyorsa 20 dolar fiyatı. Siz şu an zaten depoyu kaç para ödediğimizi gördünüz. Şöyle depoya iyice bakın. Çok kıyafet var gibi duruyor. Çocuk ürünleri var sanırım bir de. Hemen buradan başlayalım. Bozuk para sesi de geldi. Bu da bayan ürünleri. Muhtemelen çocuk ürünleri çıkacak burada. Burada pek bir şey yok.
İki tane tişörtten var. Aynı beden. Çok fazla marka bir ürün yok. Burada dedemizin ürünleri de var. Bir aile, kadın çocuğu, kadının babası ve annesi. Bunlar hediyelik eşya için. Parçalar eksik arkadaşlar. Buralarda değilse 10 dolar fiyatı. Şurada ışığımızı açalım size. Printer'ımız burada. Güzel bir çocuk oyuncağı. Yeni gibi güzel bir ürün. 5 dolarlık bir Calvin Klein çanta. Çanta gördüğünüz gibi yırtılmış, kopmuş komple. Bunlar güzel bir Converse.
Bunlar para etmiyor arkadaşlar. Bakın 7 dolar, 6 dolar fiyatıymış zaten. Değersiz bir şey. Bunlar da değişik marka ayakkabılar. Bu da güzel bir ayakkabı. 5 dolarlık bir poşet diyelim. Kıyafetler çok değerli değil. Çocuk ayakkabıları. Gördüğünüz gibi sadece kıyafetler. 10 dolarlık bir kutu. 5 dolarlık bir pazar arabası. Bu ayakkabılar değerli değil. Geri kalanlar hep kıyafet. 10 dolarlık bir kutu daha. Dragon bardağı var. Bu arkadaşlar PlayStation veya Xbox olma ihtimali var. Bakın Smart HD IP kamera diyor. Bunu da 10 dolara satarız. 5 dolarlık mikser. Bu da çocuk kıyafetleri.
Bu da 10 dolarlık bir kutu. Bu da aynı şekilde 10 dolarlık bir kutu. Şu kutu güzel bir kutuymuş. Bunu dışarıya çıkartalım. Bunlar reklam broşürleri, çöp. Bakın güzel bir Nike Air. Mikser 5 dolar. Bunlar da sabun. Kıyafetler. Şahsi ürünler. Bunlar arkadaşlar çocuklara dağıtılan ıvır zıvır. Boş bir çanta. En sevdiğimiz şey.
Hadi bakalım, şaşırt bizi. Kıyafet dışında başka bir şey olsun sende. Bunların hepsi sıfır. Etiketleri de var. Son kutumuz. Yani bilgisayar çıkmadı. Monitörler var ama keyboard da var. Ama bilgisayar yok. Evet arkadaşlar. Crocs 10 dolar. Başka değerli bir şey yok burada. Hepsi bu kadar. Depomuz bu kadar arkadaşlar. Elektronik hiçbir şey çıkmadı. Genelde kıyafet çok çıktı. Çocuk kıyafetleri fazla var. Bayan ayakkabıları çok fazla var. Bir tane sadece erkek ayakkabısı var. Şurada Nike Air. Bir tane Crocs var, o da bayan. Başka da öyle ekstra bir ürün çıkmadı. Bakın bu da sıfır ürün. Şunların hepsi sıfırdı. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi depomuz bu. Siz şu anda kaç para yaptığımızı görüyorsunuz. Takipte kalın. Yorumlar ve beğeniler için çok sağ olun arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli. Gerçekten. Şimdiden çok teşekkür ederim hepsi için. Görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.